Karabağlar'da yaşayan 500 bin insanımıza en iyi şekilde, en güzel şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu aşkla, bu sevgiyle Karabağlar'da hep birlikte çalışacağız. Bugün güzel de bir gün, güzel bir İzmir günü. Sinan Muhtarım, ben şimdi hayal ediyorum ne kadar mutlu olmuştur. O da bizi izliyordur belki. Bu mütevazı parkın hem Fahrettin Altay Mahallesi sakinlerimize, Karabağlarımıza ve bugün hep birlikte andığımız Sinan Muhtarımıza yakışır olsun dilekleriyle hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize katılımınızdan dolayı saygılar sunarım.